Merhaba sevgili anne ve babalar. Ee, çocuğunuza büyüme hormonu tedavisi kararı verilmişse ve başlanacaksa aklınızda acaba bu tedavinin yan etkileri var mıdır diye bir soru olabilir. Ee, ben size bu soruya yanıt vermek için e, buradayım. Ee, tabii ki hiçbir tedavi yoktur ki yan etkisi olmasın. Yani her ilacın mutlaka bir yan etkisi olabilir. Ancak burada önemli olan ilacın gerçekten uygun bir şekilde verilmiş olması ve yan etkilerle e, yapacağı yararlar arasındaki dengenin sağlanmış olması. Büyüme hormonu özeline gelince zaten biz büyüme hormonunu her çocuğa vermiyoruz. Eğer sizin doktorunuz büyüme hormonu tedavisi için uygundur demişse o zaman gerçekten gerekli testler yapılmış ve çocuğunuzun büyüme hormonu tedavisine ihtiyacı olduğunu anlayabilirsiniz. Gerçekten ihtiyacı olan bir çocuğa büyüme hormonu tedavisi vermenin önemli bir yan etkisi yoktur. Bununla birlikte biz bu tedaviyi başladıktan sonra hastalarımızı mutlaka izlemek istiyoruz. Hem e, fizik incelemeleri hem laboratuvar tetkikleriyle e, belli zaman aralıklarıyla mutlaka izliyoruz. Bu izlemleri mutlaka devam ettirin. Bunlar da yine yan etkilerinin önceden tanınması için bizim için çok çok önemli. Eğer bir çocuğa büyüme hormonu tedavisi gerçekten gerektiği için verildiyse ve izlemi düzenli bir şekilde yapılırsa, gerekli kan tetkikleri ve fizik inceleme izlemleri şeklinde, o zaman e, beklediğimiz önemli bir yan etki yoktur. Bu nedenle e, doktorunuza bu konuda danışın e, ve izlemlerini düzgün bir şekilde yapın diye ben size öneriyorum. Çok teşekkür ediyorum.